Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Minecraft'ı ücretsiz ve sadece iki megabaytlık bir dosya boyutu ile nasıl indirebiliriz? Ve yine Minecraft'ı en kötü sistemde bile akıcı ve hızlı bir şekilde nasıl oynatabiliriz onu göstereceğim. Bu aralar bilgisayar toplamakla uğraşıyordum. O yüzden uzunca bir süre video atamadım. Bilgisayarımı topladım ve tam gaz devam edeceğiz bundan sonra. Bilgisayarımı merak ediyorsanız onu da tanıtım videosunu çekebilirim sizden gelecek yorumlar üzerine. Neyse, lafı fazla uzatmadan hadi neler yapacağımıza geçelim. Öncelikle Minecraft'ı nasıl indireceğiz onu göstereyim. Hemen Google'a Minecraft indir dosya nokta co yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Ve açılan sekmeden bekleyin yazısı yazıyor burada. beş saniye bizi bekletiyor ve sonrasında dosyayı indir yazısına tıklıyoruz. iki nokta elli dört megabaytlık bir dosya boyutu, gayet kısa. Bunu indirip açtığımızda R A R olarak bunun setup'ına iki kere tıkladığımızda zaten otomatikman Minecraft açılmış oluyor. Eğer masa üstünde simgesi gelmezse bunu direkt masa üstüne atarsanız masa üstünde simgesi olarak gözükür Minecraft'ın. Bende olduğu için bunu atmayacağım şimdi. Minecraft'ı indirmeyi başardık. Minecraft'ı açtığımızda herhangi bir kurulum gerekmeden direkt Minecraft açılıyor. Ve isterseniz buradan Premium'la da giriş yapabiliyorsunuz. Minecraft'ın, paralı olan Minecraft'ın bütün özelliklerine sahip bizim Minecraft Launcher'ımız. İstediğiniz sürümlerde burada mevcut. İstediğiniz sürümlere girip oyuna giriş yapabilirsiniz. Şimdi Minecraft'ı en kötü sistemde bile akıcı ve hızlı bir şekilde oynatmayı göstereceğim. Bunun için bize bir tane program lazım. Çok kısa bir dosya boyutu var bu programın. Adı Optifine. Şimdi bunu indireceğiz. Ee, hangi sürümde indirmek istiyorsanız onu Optifine, ben bir nokta dokuz nokta dörtte indirmek istiyorum. O yüzden bir nokta dokuz nokta dört indir yazıp aratıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi Optifine bir nokta dokuz nokta dört Optifine Download yazısı çıkıyor. İsterseniz siz gidip, e, bir nokta sekizde arat, aratırsanız buradan bir sekiz dokuz, bir sekiz, buradan istediğiniz gibi farklı farklı sitelerden indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir nokta dokuz nokta dörtte indirmek istiyorum. Hemen indirelim. Siz de isterseniz benim indirdiğim sürümde indirebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle bir download yazısı var. Buna bir kere tıklıyoruz. Burada bilgisayarınıza zarar verebilir diyor. Bunun, e, bu yazı gerçeği yansıtmıyor. O yüzden saklaya basıp indirmemizi devam ettirelim. Evet, indi. Bunu aça basıp Aça basıp buradan Java T M Platform S Binary üzerinden açmak istiyoruz. Eğer sizde Java yoksa Java indirmeniz lazım. Yoksa Optifine'ı kuramazsınız. Zaten Java olmadan Minecraft'ta da oynayamazsınız. Orası ayrı ama, e, kesinlikle Java gerekiyor. Java üzerinden açacağız bunu ve ş-, açtığımızda bize böyle bir menü geliyor. Buradan bir kere install yazısına basıyoruz. Basıyoruz. Sadece bir kere, fazla basarsanız hata verebilir. Optifine is successfully installed dedi. Ee, bunu OK'ye basıp Minecraft'ı açabiliriz. Şu anda indirmemizi tamamladık, kurulumumuzu. Ve sürümlere geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi burada bir nokta dokuz nokta dört Optifine zaten kendiliğinden seçilmiş oluyor. Eğer seçilmemişse buradan aratıp seçebilirsiniz. Bakın normal bir nokta dokuz nokta dört burada. Bizimkisi de Optifine hali. Şimdi Optifine hali ne değişti onu göstereceğim. Hemen play'e basıp oyuna girelim. Fazladan ek ayarlar geliyor. Bu ayarları da kapatarak, kısarak, e, oyunu daha da akıcı hale getirebiliyoruz. Şimdi ayarları göstereyim hemen size. Hangi ayarları yapacağız onu da göstereceğim. E, önemli olan bölüm zaten video seçenekleri. Diğer bölümde önemli bir kısım yok. Grafikleri gerçekçi hızlı yapın arkadaşlar. Görüş mesafesi, e, bu çok önemli çünkü bütün F P S'i neredeyse bu ayarlıyor diyebiliriz. Bunu fazla yaparsanız, e, oyun kasmaya başlar. En kötü sistemde kasar tabii ki de, iyi sistemlerde kasmayabilir. Bunu o yüzden olabildiğince az yapmanız lazım. Gerekirse çok kötü bir sisteminiz varsa bunu iki yapmanızı tavsiye ederim size. Max kare hızını da, e, ya altmış yapın ya da kırk yapın. Ben sınırsızda kullanıyorum iyi bir sistemim olduğu için. E, ama sizin kötü bir sisteminiz varsa kırk veya altmış yapmanızı tavsiye ederim. Benimkisi sınırsızda dursun. Sonrasında, e, animasyonlar bölümüne girdiğimizde buradaki tamamı kapalı yazısına tıklıyoruz ve bütün her şeyi kapatıyor bu. En aza indiriyor. Sonrasında animasyonlar kısmını bitirdik. Detaylar kısmı var. Detaylar kısmındaki her şeyi kapatıyoruz. Mesela bataklık renklerini kapatıyoruz. E, hepsine tek tek bakın. Mesela eğer kapatma bölümü yoksa bunu hızlı yapın arkadaşlar. Eğer kapatma yoksa hızlı yapıyoruz. Hepsini en aza ayarlıyoruz. Sisleri kapatalım. Güneş ayı kapatalım. Gökyüzünü kapatalım. Ağaçları hızlı. Bulutları kapatalım. Bulut yüksekliği de kapalı olsun. Bunların hepsini en düşüğe kapalıya ayarladığımızda bu da tamamdır. Diğere girip bunların da hepsini kapatıyoruz. Performansa girip buradakileri mesela arazi güncellemeleri var. Ee, buradan isterseniz sisteminiz iyiyse bunu beş yapmanızı tavsiye ederim. Uzak kısımları çok daha iyi gösteriyor. Sonrasında kalite bölümüne geldiğimizde buradaki de her şeyi kapatmanızı tavsiye ediyorum. Mipmap düzeyleri falan hepsini kapatın arkadaşlar. Ben şimdi kapatmakla uğraşmayacağım. Gölgeler kısmında bir şey yok. Ee, burada da e, mesela ne var? V B O'ları kullan var. Bunları da kapatıyorsunuz. Buradaki her şey kapalı oluyor. Sadece parlaklık pek önemli değil. Parlaklığı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Pürüzsüz aydınlatma seviyesini de kapatın. Arayüz ölçeği de e, önemli değil. İster istediğiniz gibi arayüz ölçeğini e, kullanabilirsiniz. Ben büyük olarak kullanıyorum. E, sonrasında bu ayarlar da bu şekilde tamamlamış olduk. İsterseniz dili falan da seçebilirsiniz. Diğer ayarları ayarlamamıza gerek yok. Hemen bir tane şöyle dünya oluşturuyorum ben. Hemen bakalım. Evet. Dünyamızı oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bakıyoruz. Herhangi bir donma kasma yok. Zaten dünya ilk açıldığında eğer kötü bir sisteminiz varsa e, bir iki saniyeliğine de olsa bir donma kasma yaşayacaktır ama sonrasında e, oyununuz akıcılığına kavuşacaktır. Bundan şüpheniz olmasın. Oyun görmüş olduğunuz gibi gayet akıcı ve ben e, diğer ayarları da kapatmadığım halde bu ayarların hepsini yaparsanız gayet akıcı bir şekilde donmadan kasmadan en kötü sistemde de e, Minecraft'ta oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben bir önceki videolarımda e, iki kişiyle arkadaşımız iki arkadaşımızla Minecraft'ta uzaktan nasıl oynayabileceğimizi göstermiştim. Onu da hemen sağ üstteki karttan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma destek amaçlı abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.